Sayın Belediye Başkanımız, yollarımız asfaltlandığı için oynayacak oyun alanımız kalmamıştır. Bu yüzden okulumuzun bo- boş bah- boş bahçesine park yapılmasını rica ederiz.
Sayın Belediye Başkanımız, yollar asfalt olduğu için annelerimiz ve babalarımız oynamamıza izin vermiyor. Eski okulumuzun bahçesine park yapılmasını istiyoruz.
Ben Zeki Macit, e, Türbeköy'ün bu mahallesinin, bu mahallenin gençlerinden biriyim. Bu yollar eskiden normal patika yoldu. Şimdi buralar beton yol oldu. Beton yol olduktan sonra o Şervan tarafının asfaltıyla bu Karpuzlu tarafının asfaltı, iki tarafı birbirine bağlayan asfalt, burası çok işlek bir yol haline geldi. Ee, dolayısıyla işlek bir yol haline gelince çocuklar için burası bize göre e, tehlike maruz etmeye başladı. Burada bir park alanı olursa dedik ki yani çocuklar burada oynar. Bizim de kafamız rahat olur. Çocuklar için de güzel olur. Çocuklar için de iyi bir şey olur. Mahallemiz için biz böyle bir şey büyüklerimizden e, bekledik. İnşallah yetkililerden yardım bekliyoruz.
Arif Atilla. E, ben de bu mahallede oturuyorum. E, şimdi daha önce bir önümüzde iki bin on altı yılında bir yol yapıldı. E, bu yol dolayısıyla e, araçlar çok hızlı geçmekteler. Çünkü beton yol, yollar düzgün. E, bundan dolayısıyla çocuklarımız yolda oynuyor. E, yolda oynadıkları için çocuklar için bu araçlar tehlike oluşturmakta. E, köyümüzde de okulumuzun bahçesi, meramız e, oyun parkı yapılması için çok müsait bir alan. E, biz bu alan için e, oyun parkı istiyoruz. Sonuçta çocuklarımız burada oyun oynayacaklar. Hem yoldan, yoldaki tehlikeden uzaklaşmış olacaklar, hem de bir e, sosyalleşebileceği bir alan oluşmuş olacak.
Ben Merve Dursun, e, Türbe Köyü Kariyer Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. E, yollarımız beton e, yol olduğu için arabalar çok süratli geçmektedir ve çocuklarımız için e, uygun bir oyun alanı bulunamamaktadır. Biz de köyümüzün bu boş arazisine e, çocuklar için park, futbol sahası gibi oyunlarını rahatlıkla oynayabilecekleri bir alan istiyoruz. Çünkü buradaki köylülerin çoğu çiftçi. Sabahtan akşama kadar herkes tarlada çalışıyor. Hiç yoktan çocuklarımız akşam akşama kadar güvenli bir ortamda kalsınlar. Gözümüz arkada kalmasın yani bu yüzden. Sayın Valimiz, Kaymakam ve Belediye Başkanımızdan e, köyümüzün bu boş arazisine çocuklarımızın oynayabileceği, vakit geçirebileceği bir park yapılmasını istiyoruz.
Ben e, Bafra'nın Türbeköyü Mahallesi Muhtarı Aşur Güngör. Şimdi çocuklarımızın talebi burada e, ana yol olduğu için, burada yollarda tehlike olduğu için e, burayı, merayı, burayın bir çocuk parkı olması için e, müracaat ettiler. Biz de yani uygun gördük. Gerçekten de bayağı bir çocuklar var burada, bu mahallemiz kalabalık. Burası da iki yolu birbirine bağlayan bir yolumuz. Çok işlek olduğu için bu çocukları bu yoldan kurtarmak için buraya bir park alanı İşte e, bunu da Büyükşehir Belediye Başkanımıza, e, Bafra Belediye Başkanı'na e, sesimizi duyurmak şartıyla buraya bir e, park yapılmasını öneriyoruz. İnşallah sonu gelir.
Ben Emine Macit, çocuklarımıza yetkililerimizden oyun alanı olarak park istiyorum.